Efendim, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati Kayseri'de Kültepe Ekonomi Zirvesi'ne katıldı. Bakan Nebati enflasyonu hallediyoruz dedi. Gelire endeksli senet talebinin de beklentinin üzerinde olduğunu söyledi.
Bu ek bütçe ile merkezi yönetim bütçe ödenekleri 1 trilyon 81 milyar lira artırılırken söz konusu giderlerin karşılığı olarak genel bütçe gelir tahminleri de aynı tutarda arttırıldı. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımızın daha fazla yanında olabilmeyi, ülkemizin büyüme ve istihdam potansiyeline katkı sağlayacak yatırımları daha hızlı tamamlamabilmeyi amaçlıyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen ek bütçeyi bu sözlerle değerlendirdi. Kayseri'de Kültepe Ekonomi Zirvesi'ne katılan Nebati'nin gündeminde enflasyon da vardı.
Enflasyonist baskıların tüm dünyada arttığını görüyoruz. Tüm bu olumsuz gelişmelerin vatandaşlarımızın alım gücünü zorladığının da farkındayız. Enflasyon. Mücadele ediyoruz. Birinci sıradaki önceliğimiz enflasyon.
Nebati gelire endeksli senete talebin beklentinin üzerinde olduğunu söyledi.
GES'lere yönelik talep tabana yayılmış ve 5 milyar liralık beklentimizin üzerine çıkmıştır. Toplamda 83.816 bireysel yatırımcı 6,6 milyar liralık talep göstermiştir. İyimseriz, temkinli iyimseriz. İşimize odaklanıyoruz.